Arkadaşlar bugün yepyeni bir videodan merhabalar. Ee, saat on bir on altı arkadaşlar. Bazılarınız daha yeni uyanmıştır. Herkese günaydın. Ee, arkadaşlar bugün bir bilgi vermek istiyorum P U B G Mobile Lite ile alakalı. Ee, şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bir yıldan beri oyunda cidden hileler artmaya başladı. Telegram gruplarında, Google gruplarında falan hep e, short videolarını falan görüyorsunuz. Ciddi çok yani hileler artmaya başladı. Bak örneğin şu adam yani kesin hile. Belli yani mumya. Mumya hareketini gösteremez şu an. Çünkü aa bak bu gerçek. Bu gerçek bak mumyayı atınca alabilir. Ama bak bu atamaz mumyayı. Çünkü e, hilelerde falan skin hileleri yapabiliyorlar. Arkadaşlar şimdi herkes yeni güncellemeyi bekliyor. sıfır nokta yirmi sekiz güncellemesi. Arkadaşlar ben şey düşünüyorum. Yetkililer cidden hiç P U B G Mobile Lite videolarını falan görmedikleri için hiç hile falan yani hiç göz önünde bulundurmuyorlar. Yani hiç de ilgilenmiyorlar. Bence arkadaşlar herkes ya, getirseler bile güncelleme çok büyük bir güncelleme gelmez. Örneğin hani P U B G Mobile'e geliyor ya. Ya öyle sürümler falan gelmez arkadaşlar. Ya dediğim gibi küçük şeyler gelir. Ya Royal Pass'ı getirirler. Sonra ya hileyi kısıtlarlar diye düşünüyorum. Ban atmazlar. Ban bile atmazlar. Hilenin oranını kısıtlarlar. Yani hile açmaya izin verilmez. Öyle düşünüyorum. Herkes ya kötü telefonlu olanlar P U B G Mobile oynuyor. Ama P U B G Mobile Lite oynuyor. İyi oyun, iyi telefonu olanlar P U B G Mobile oynuyor. P U B G Mobile'in oyuncuları daha fazla çünkü ya adam önem veriyor yani. Oynadığı oyuna önem veriyor. Yani her ay siz de biliyorsunuzdur ya güncelleme geliyor. Örneğin Mega Füzyon modundan Okyanus moduna geçti şu an. Yani en azından adam getirmeye çalışıyor. Herkes mod çok kötü, mod çok kötü dedi. Adamlar bir ay üstünde uğraştılar. Okyanus modunu getirdiler. En azından önem veriliyor değil mi?
Enemy!
Yazık lan. Ses geliyor mu? Sesim geliyor mu kanki? Ses var mı ses? Hello my brother. Hello. Ses yok mu? Lan arkadaşı geldi. Ha tamam tamam. Arkadaşmış.
Hello, ses var mı ses? Alo. Sen bana ateş etmeyecektin. Ben zıpladım ilk başta. Ve G otuz altı kullanan botu sana. Lan. Ya arkalamayın abi, ciddiyim ya. Çok pusuyorlar ya. Bu el win alamadık. Sıkıntı yok. Şu klasik sandık kuponlar falan da gelebilir diye düşünüyorum. Herhalde gelir. Bu arada arkadaşlar e, videodan videoyu takip eden ve be, takip edip beğenip ve yorum yapan ilk iki kişiye random hesap vereceğim P U B G Mobile Lite'da. Birinde Buz Diyarı A K M var. Birinde de neydi ya? Kertenkele M dört var, evet. Ama hepsi bir seviye. Takip eden iki kişiye vereceğim arkadaşlar. Ee, ileride sezon yani şey Royal Pass gelirse Royal Pass çekilişlerimiz de olacak arkadaşlar canlı yayınlardan. Yapacağım yani, hesap biraz gelişmesini bekliyorum. Ya Village gelirler, gelirler. Atla Village. Gelen kimse yok. Herhalde. Kimse yok. Niye gelmiyorsunuz ya?
Arkana koltuğa.
Kimse yok.
Evet işte o var. Kötü anne kullandığı için o motorun Murat abi var ya bana.
<clears throat> Ha, gördüm. Diyeceğim de abi niye uzağa bot mu la bu aynı? Ne oluyor Allah?
Enemy.
Gerçekmiş lan. Oğlum niye bilegeyi atlamayıp yan taraflarına atlıyorsun? Çek şunu ya. Gidiyorum ben zaten. Ya işte, işte bunu sevmiyorum.